İki araç, 10 kişi eşlerimizle, çocuklarımızla beraber, bacanaklarım falan vardı, diğer akrabalarım. İki araç yola çıktık. Gidelim havaalanına destek verelim. Çünkü buralar kilit noktaları, buraları muhafaza etmemiz lazım. Bu noktaları kaybedersek vatan kaybedilir. Polislerin yanına varır varmaz baktım 30-40 kişilik sivil var orada. Birkaç tane polis gördüm. O heyecanla oradaki bariyerleri var. Bariyerlerin üzerine çıktım. Asker polis kardeştir, asker polis kardeştir diye oradaki insanlara slogan attırdım. Polisler araçların arkasına, biz araçların önüne geçtik. O esnada bir iki kişi vardı sağ tarafında. Başkaları da geliyor muydu onu ben hatırlamıyorum. 7-8 tane askerin böyle mevzi değiştirirken gördüm. Onları o şekilde gördüğüm zaman üzerlerine koşarak gidiyorum. Durun, yapmayın, hepimiz kardeşiz, silahlarınızı bırakın.
Vurulduğu an yaralandığını anlamadım ama o çınlama sesi hala kulaklarında.
Yere çömeldikten sonra şöyle bir toparlandım, şöyle bir baktım. Şu parmağımın üst noktasında bir şarapnel parçası gibi bir şey gördüm. Daha sonra şöyle soluma doğru bir toparlanayım dedim. Baktım kolum sarkıyor. Sadece deri tutuyordu. O şekilde yine kendimi kaybetmedim. Koşarak tekrar o bariyerleri geriye aşıp polislerin olduğu o araçların arkasına geçtim. Araçların arkasına geçerken 3 tane Türkmen genç yaralı var, yaralı var diye geldiler yanıma.
50 yaşındaki Civan ameliyattan çıktığında sol kolu artık yoktu. Ama o bunu düşünmedi bile.
Narkoz verdiler. Ameliyatım oldum. Tahminimce saat sabah 5 civarıydı. Narkozdan ilk uyandım. Yanında yeğenim vardı. Ona ilk sorduğum soru ne oldu? Bitti mi dedim. O şaşırdı. Ne? Ameliyat mı bitti? Hayır dedim. Olaylar bitti mi dedim. Vatan selamette mi dedim.